Evet arkadaşlar, şimdi de kıyı tiplerinden bahsedeceğiz. Peki ne öğreneceğiz? Başlıca kıyı tipleri hangileri? Bu kıyı tiplerinin oluşumunda etkili olan faktörler neler? Bunlardan bahsedeceğiz. Dünyada çok farklı kıyı tipleri var. Bu kıyı tiplerinin oluşmasında yer kabuğundaki çökmeler veya yükselmeler, yeryüzü şekilleri, dağların uzanış doğrultuları gibi, dağlar gibi, akarsular, buzullar, dalga ve akıntılar ve gelgit etkilidir. Peki bu kıyı tiplerinden ilk ele alacağımız kıyı tipi enine kıyı tipi. Dağların denize dik uzandığı yerlerde görülür ki bunun ülkemizdeki en güzel örneği Ege'dir. Dağlar denize dik uzanıyor ve çok girintili çıkıntılı bir kıyı ortaya çıkıyor. Enine kıyı tipi ülkemizde Ege kıyısında görüldüğü için bunun özellikleri, bu kıyının görüldüğü yerlerin özellikleri de karşınıza soru olarak gelebilir. Ege'yi düşündüğümüzde aslında cevap çıkar. Nedir? Enine kıyı tipinin görüldüğü yerlerde girinti çıkıntı fazladır. Kıyıda koy, körfez, yarımada, ada sayısı fazladır. Kıyının gerçek uzunluğu ile kuş uçuşu uzunluğu arasındaki fark oldukça fazladır. Ege'ye baktığımız zaman Ege'nin kuş uçuşu uzunluğu dört yüz elli kilometre iken gerçek uzunluğu yaklaşık iki bin beş yüz kilometredir. Bu kıyılarda delta oluşumu kolaydır. Kıta sahanlığı geniştir. Yani denizin derinliği azdır. E, sonuç olarak dalga ve akıntılar burada daha çok biriktirme şekilleri oluşturur. Falez pek rastlanmaz buralarda. Falez oluşumu da oldukça zordur. Doğal liman e, oldukça fazladır. Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım da kolaydır. Enine kıyı tipi dağların denize dik uzandığı bu kıyılar. Ülkemizdeki örnek Ege. Evet, Ege'de gördüğünüz gibi dağlar denize dik uzanıyor ve girinti çıkıntı oldukça fazla. Evet, bir diğer kıyı tipi ise boyuna kıyı tipi. Boyuna kıyı tipinde dağlar kıyıya paralel uzanacak. Neresi gibi? Akdeniz gibi, Karadeniz gibi. Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Buna bağlı olarak da boyuna kıyı tipi ortaya çıkıyor. Peki boyuna kıyı tipinin görüldüğü yerlerin özellikleri nelerdir dersek? bir. Kıyıda girinti çıkıntı azdır. Koy, körfez, yarımada, ada sayısı azdır. Kıta sahanlığı dar, yani deniz derindir. Buna bağlı olarak dalga ve akıntılar burada daha çok aşındırma şekilleri, şekilleri oluşturur ki falezler burada oldukça yaygındır. E, denizel etki iç kesime pek girmez. Direkt dağlara çarpar. Bundan dolayı o kıyılarda yağış da fazladır. Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım zor. Çoğunlukla geçitlerden veya tünellerden rastlanır. Evet, boyuna kıyı tipi neresi? Akdeniz, Karadeniz. Özellik dağlar kıyıya paralel uzanacak. Evet, bir diğer kıyı tipimiz limanlı kıyı tipi. Peki oluşumunu şöyle çizerek anlatayım. Normalde şurası deniz.
Şurada tepeler var. Şu da tepeler arasında bir çukur. Deniz seviyesindeki bir yükselme tepeler arasındaki o çukurluğun deniz istilasına uğramasına sebebiyet veriyor. Evet, şu gördüğümüz çukur burada denize dönüşüyor. Tepeler arasındaki bu çukur. Ve böylelikle rüzgara karşı, dalga ve akıntıya karşı korunaklı bir kıyı ortaya çıkıyor. İşte bu kıyıya biz limanlı kıyı tipi, korunaklı olduğundan dolayı limanlı kıyı tipi diyoruz. Peki ülkemizdeki örnek İstanbul'daki Büyükçekmece ve Küçükçekmece kıyılarıdır. Fakat dünyadaki en güzel örnek ise, dünyadaki en güzel örnek ise Azak Denizi'dir. Hemen Karadeniz'in kuzeyinde Kırım dediğimiz bölgede bulunan Azak Denizi bunun en güzel örneğidir. O bölgede bulunan Odessa ve Dinyeper limanları da bu kıyı tipinin en güzel örnekleridir. Dalmaçya kıyı tipi. Dalmaçya kıyı tipinde arkadaşlar dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Neredeki gibi? Karadeniz ve Akdeniz'deki gibi. Şu çizmiş olduğum şekilleri bir dağ olarak düşünelim. Kıyıda adalar var ve adalar da kıyıdaki dağlara paralel uzanıyor. Peki hikaye ne? Normalde deniz buradan geçiyor. Burası deniz değil. Deniz seviyesindeki bir yükselme kıyıya paralel uzanan bu dağların arasının deniz istilasına uğramasına sebebiyet veriyor ve kıyıdaki bu dağlar kıyıda ada pozisyonuna dönüşüyor. Buna da biz Dalmaçya kıyı tipi diyoruz. Dünyadaki en güzel örnek Adriyatik Denizi'dir. İtalya'nın hemen doğusunda Hırvatistan kıyısındaki Adriyatik kıyıları Dalmaçya kıyı tipinin dünyadaki en güzel örneğidir. Peki ülkemizde Antalya'ya bağlı Kale, Kaş, Finike kıyıları bunun en güzel örneğidir. Evet, Dalmaçya kıyı tipinin bir örneği. Dağlar kıyıya paralel, kıyıda adalar var. Adaların özelliğini kıyıdaki dağlara paralel uzanacak. Peki Ege olmaz mı? Ege olmaz. Ege'de dağlar denize dik uzanıyor. Dalmaçya kıyı tipinde dağlar kıyıya paralel uzanacak. Onun için oraya dikkat edeceğiz. Karadeniz olmaz mı? Olmaz. Neden? Kıyıda bir de ada olacak. Bu kurallara dikkat ettiğimiz zaman Dalmaçya kıyı tipini şaşırmayız diye düşünüyorum. Peki geldik Riya kıyı tipine. Riyas olarak da adlandırılabilir. İsmini e, İspanyolcadan almıştır. İspanya'nın kuzeybatı kıyıları bunun dünyadaki en güzel örneğidir. Eski akarsu yataklarının veya akarsuların ağız kısımlarının gelgit harici bir nedenden dolayı deniz istilasına uğramasıyla oluşan kıyılara denir. Şimdi fotoğrafa bakalım. Fotoğraf nereyi vermiş? İstanbul Boğazı'nı ve Haliç'i vermiş. İstanbul'daki Haliç'i vermiş. İstanbul Boğazı daha önce anlatmıştık, hatırlayın. Eski bir akarsu vadisi.
Daha sonra oluşum süreci içerisinde deniz suları geliyor, burayı istila ediyor. Yani daha önceden vadi olan bu kısım neye dönüşüyor? Denize dönüşüyor. İşte buna biz riya kıyı tipi diyoruz. Peki bu illaki böyle bir boğazda mı olacak? Hayır. Akarsuyun ağız kısmına doğru, mesela Haliç dediğimiz kısımdaki akarsuyun ağız kısmına doğru da deniz ilerlediği zaman da ee, ne oluyor? Riya kıyı tipi ortaya çıkıyor. Evet, İstanbul'da ismi ne? Haliç. Ama kendisi Haliçli kıyı tipine örnek değil. Riya kıyı tipine örnek. Çünkü ülkemizde Haliç görülmez. Haliç'i birazdan göreceğiz. Gelgite bağlı olarak ortaya çıkan bir kıyı tipidir ve okyanuslarda görülür. Ülkemizde Riya kıyı tipi görülüyor. Tabi sadece İstanbul Boğazı'nın bunun örneği, İstanbul Boğazı gibi Çanakkale Boğazı ve Güneybatı Ege kıyıları yani Menteşe kıyıları da Riya kıyı tipinin ülkemizdeki örneğidir. Dünyadaki en güzel örnek neresiydi? Kuzeybatı İspanya kıyıları. Evet, İstanbul Boğazı'nı görüyorsunuz. Hemen şurası da İstanbul'da bizim Haliç dediğimiz yer. Bunlar Riya kıyı tipinin örneği. Evet, Haliçli kıyılar ne oluşturur? Gel git. Peki gelgit nerede etkilidir? Okyanuslarda. Bunun için nerede görülür Haliçli kıyı tipi? Okyanus kıyılarında görülür. Ülkemizin okyanuslara kıyısı var mı? Yok. Bundan dolayı ülkemizde Haliçli veya Vat kıyı tipi dediğimiz kıyı tipleri görülmez. Ülkemizde Haliç ve Vat kıyı tipinin görülmeme nedeni göreceli konumun sonucudur. Yani ülkemizin okyanusa kıyısı olmamasının sonucudur. Peki nasıl oluşuyor? Evet, okyanusa dökülen akarsular görülüyor şekilde. Bu akarsuların hemen ağız kısımları. Gelgite bağlı olarak, ayın ve güneşin çekim gücüne bağlı olarak okyanuslarda veya iç denizlerde denizler yükselir ve çekilir. O yükselip çekilme olayı zaten gelgittir. Gelgite bağlı olarak akarsuların ağız kısımlarını deniz istila eder. İşte o istila etmiş olduğu ağız kısımlarına girmiş olduğu yerlere ne diyoruz biz? Haliçli kıyılar diyoruz. Bu Haliç'in daha ilerlemiş safhasına ise Vat kıyı tipi diyoruz. Evet, tekrardan söylüyorum. Nerede görülür? Okyanus kıyılarında görülür. İrlanda'da, İngiltere'de, Fransa'da, Amerika'da, Çin'de görülür. Ama ülkemizde görülmez. Haliç kıyı tipinin diğer bir ismi de estuardır. Şu ana kadar sorularda gelmedi ama yine de bir kulak dolgunluğu olsun. Estuar Haliç'in diğer bir ismi. Evet. Uzaydan çekilmiş bir fotoğraf, bir akarsu var ve şuradan okyanus suları akarsuyun iç kısmına doğru ilerlemiş. İlerlemiş olduğu şu alana biz ne diyoruz? Haliçli kıyılar diyoruz. Haliçli kıyıların olduğu yerde limancılık faaliyetleri de gelişir. Çünkü buralara kadar gemi ilerleyebilir. Ha, geminin ilerlediği dönemde sular çekildiğinde burada gemi veya kayık her neyse e, kara üzerine oturur ama kısa bir süre sonra te, deniz tekrar yükseleceği için tekrar su yüzeyine çıkar ve hareket edebilir.
Skayer kıyı tipi. Şurada bir A harfi olması lazım. Unutmuşlar. Evet, buzulların oluşturduğu bir kıyı tipidir. Ne oluşturuyormuş? Buzul. Peki ülkemiz kıyılarında buzullar etkili mi? Etkili değil. Bundan dolayı da ülkemizde görülmeyen kıyı tiplerinden bir tanesidir Skayer kıyı tipi. Peki Skayer kıyı tipinin ülkemizde görülmeme nedeni mutlak konumun sonucudur. Mutlak konum nedir? Matematik konum. Peki buzulların etkisiyle oluşan kıyıda moren tepelerinden veya hörgüç kayalardan oluşan adalar varsa, buzulların etkili olduğu kıyılarda, kıyıda moren tepelerinden veya hörgüç kayalardan oluşan adalar varsa bu kıyıya ne diyoruz? Skayer kıyı tipi diyoruz. Kutba yakın ülkelerde Norveç gibi, Grönland gibi, Kanada gibi, Alaska gibi kutba yakın yerlerde karşımıza çıkabilecek bir kıyı tipidir. Bir diğer buzulların oluşturduğu kıyı tipi ise fiyort. Arkadaşlar, fiyort dediğimiz olay şu. Şu görmüş olduğunuz denizin girmiş olduğu içeriye doğru saçak saçak şekil eski bir buzul vadisi. Normalde burası deniz değil, buzul vadisi. Fakat buzul sonrası dönemde buzullar eriyince deniz suları o buzul vadilerinin iç kesimlerine doğru ilerliyor. Böylelikle eskiden buzul vadisi olan yerleri deniz istila etmiş oluyor. Bu şekilde oluşmuş çok girintili çıkıntılı saçak saçak görünüme sahip bu kıyılara da fiyort kıyı tipi diyoruz. E, dünyadaki en güzel örnek Norveç'te, İskandinavya'da. İskandinavya'daki Sogne Fiyordu, Sogne Fiyordu kıyıdan yaklaşık iki yüz elli kilometre iç kesime kadar gidebilen bir fiyorttur. Birazdan fotoğrafını göstereceğiz. Turizm açısından da çok önemlidir arkadaşlar. Evet, bu içeriye doğru giren kısma ne diyormuşuz? Fiyort. Kıyıda şu adaların olduğu alana ne diyormuşuz? Ha, orası da Skayer. Az önce gördüğümüz kıyı tipi. Tekrar söylüyorum, ülkemiz kıyılarında hiçbir zaman buzullar etkili olmamıştır. Bundan dolayı da ülkemizde fiyort ve skayer buzullara, pardon kıyı tiplerine rastlanmaz. Ee, ülkemizde bu kıyı tiplerine rastlanmama nedeni mutlak konuma bağlıdır. Yani matematik konuma bağlıdır diyorum. Evet, bir fiyort fotoğraf, güzel de bir fotoğraf. Şu görmüş olduğumuz yer size bir akarsu gibi gelebilir. Hayır, burası bir deniz. Deniz içeriye doğru gidiyor. Az önce dedim, e, Sogne Fiyordu'nda deniz bu şekilde kıyıdan iki yüz elli kilometre içeriye kadar gidebiliyor. Ve gemilerle turizm şirketleri buraya turlar düzenliyor. Turizm açısından da getirisi oldukça yüksek olan kıyı tiplerinden bir tanesidir fiyort.
Mercan kıyı tipi. Mercanlı kıyılar. Bunlara biz atol veya resif ismini de veriyoruz. Arkadaşlar, mercanlar sıcak denizlerde, yani tropikal kuşakta ve kıyılarda, sığ denizlerde görülen deniz canlılarıdır. Bakın şu gördüğünüz deniz canlıları mercanlardır. Bunlar öldüğü zaman üzerine farklı mercanlar geliyor, yapışıyor, hayatını devam ediyor derken zamanla fosil kayaçlara dönüşüyor. Bu mercan kayalıklarına dönüşüyor ve bir adanın etrafını komple kaplıyor. Bakın fotoğrafta gördüğünüz gibi çok yüksek olmayan adalar var tropikal kuşaktaki okyanusların içerisinde. Bunların etrafını mercan kayaları kaplıyor. Milyonlarca yıl içerisinde o kadar büyük bir alan kaplıyor ki buradaki mercanlar o adaya bir ağırlık veriyor. Bu ağırlık sonrasında da ada mağmaya doğru batıp okyanus altında kalıp yok olabiliyor. Bu şekilde yok olan adalar da mevcuttur. Evet, nerede görülür mercan kıyıları? Sıcak denizlerde, yani tropikal kuşakta. Ee, ülkemizin tropikal kuşağı kıyısı var mı veya tropikal kuşakta bir denizi var mı? Yok. Bundan dolayı ülkemizde görülmeyen kıyı tiplerinden biridir. Ve aynen fiyortta olduğu gibi mercanlı kıyıların da ülkemizde görülmeme nedeni mutlak konumun, yani matematik konumun sonucudur. Peki mercanlı kıyıların dünyadaki en güzel örneği neresidir dersek, dünyadaki en güzel örneği Avustralya'nın hemen kuzey kıyılarıdır. Avustralya'nın kuzey kıyılarında yaklaşık iki bin kilometrelik bir kıyı tamamıyla şu fotoğrafta gördüğünüz gibi rengarenk mercanlarla kaplıdır ve UNESCO tarafından Dünya Doğal Miras Listesi içerisine alınmış yerlerden biridir. Peki bu görülen kıyıların şöyle Avrupa kıtasında nerelerde görülüyor? Bunlara bakacağız. Öncelikle A harfini bulalım. Evet, A harfimiz burada. Limanlı kıyı tipi. Limanlı kıyı tipi neredeydi? Azak Denizi'nin olduğu yerde, Karadeniz'in hemen kuzeyi şu kıyılardı. Evet, limanlı kıyı tipi. Skayer kıyı tipi ise arkadaşlar buzulların etkili olduğu kıyılarda görülüyordu. İskandinav Yarımadası'nın olduğu kıyılarda, şu göstermiş olduğum alanda veya İzlanda'da Skayer kıyı tiplerine ve aynı zamanda fiyort kıyı tiplerine de rastlanılabiliyordu. Fiyort en güzel örneği de Norveç'in olduğu yerdeydi. Haliçli kıyılar okyanus kıyılarındaydı. Burada verilen örnek İngiltere kıyısı. İrlanda'da olabilir, İzlanda'da olabilir veya farklı bir okyanusa kıyısı olan ülkede olabilir Haliç için. Sadece verilen e, haritada burası olduğu için e, burayı gösteriyoruz. Peki Vat kıyı tipi arkadaşlar, Haliçli kıyı tipi, Haliç'in ilerlemiş safhasına Vat diyorduk. Yani Haliç'in olduğu yerde Vat da var. Yine aynı şekilde okyanus kıyısındaki herhangi bir yer buna örnek gösterilebilir. Burada Manş Denizi kıyısını, yani Fransa Denizi'nin hemen kıyısını, okyanus kıyısını göstermiş. Dalmaçya kıyı tipinin dünyadaki en güzel örneği bu biline, bu önemli. Adriyatik Denizi kıyısı hemen şurası, bakın İtalya'nın hemen doğusunda Hırvatistan kıyısı Dalmaçya kıyı tipinin dünyadaki en güzel örneğidir.
Enine kıyı tipi dediğimiz zaman enine kıyı tipine dünyadan örnek vermez. Dünyanın bazı bölgelerinde dağlar denize dik uzanıyor. Oralarda olabilir. Fakat ülkemizden örnek verir. O da neresi? Ege kıyısı. Ama boyuna kıyı tipine ise dünyadan da örnek verilebilir. Boyuna kıyı tipinde ne demiştik? Dağlar kıyıya paralel uzanacak demiştik. Karadeniz ve Akdeniz buna örnek demiştik. Peki dünyadan neresi örnek verilebilir? Dünyadan verilecek örnek arkadaşlar hemen Amerika'nın, yani Amerika kıtasının doğu kıyısı. Neresi olur? Kuzey Amerika'nın ve Güney Amerika'nın doğu kıyısı. Bakın hemen şöyle göstereyim. Bir dünya haritası. Kuzey Amerika'nın hemen doğu kıyısı dedim, özür diliyorum. Batı kıyısı. Batı kıyısında kayalık dağları var. Kıyıya paralel uzanıyor. Güney Amerika'nın da batı kıyısında Ant dağları var. Kıyıya paralel uzanıyor. İşte bu dağların olduğu kıyılarda boyuna kıyı tipinin dünyadaki örneğidir. Tekrar söylüyorum. Enine kıyı tipinin dünyadan örneği gelmez. Ama boyuna kıyı tipinin dünyadan örneği gelir. Kuzey ve Güney Amerika'nın batı kıyılarını buraya e, dahil edeceğiz. Peki Ria kıyı tipi. Ria kıyı tipi dediğimiz zaman e, eski akarsu vadilerinin deniz istilasına uğramasıyla oluşan kıyılardı. Ülkemizdeki örnekleri İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı ve Menteşe kıyıları, Güneybatı Ege kıyıları oluyordu. Bunu da aklımıza böyle yerleştirelim ve gelelim kalanklı kıyı tipine. Evet, Milli Eğitim kitabına yeni girmiş olan bir kıyı tipidir bu. Bu nerede görülür? Karstik arazilerin olduğu yerde. Karstik arazilerde kıyılarda kanyon vadiler oluşuyor. Sonraki dönemlerde bu kanyon vadilerin içerisine doğru neler girebiliyor? Deniz suları girebiliyor. Böylelikle girintili çıkıntılı bir şekil ortaya çıkıyor ki bu kıyı tipine de kalanklı kıyı tipi diyoruz. Ülkemizdeki örneği neresidir dersek Akdeniz kıyıları. Akdeniz'deki hemen şuradaki Taşeli ve şuradaki Teke kıyılarında arkadaşlar kalanklı kıyı tipine örnek e, verilebiliyor. Teke kıyısında hemen orada Kale, Kaş, Finike kıyıları var ki Dalmaçya kıyı tipinin ülkemizdeki örneğidir. Ondan dolayı orada bir yer karşımıza çıkarsa daha çok ne diyeceğiz? Dalmaçya. Peki Kalanklı'yı nerede arayalım daha çok? Taşeli kıyısında. Hemen Mersin'in olduğu yerde. Oraya dikkat edersek iyi olur. Evet, şu ana kadar gördüğümüz şeyleri bir tekrar edelim ufaktan. Buzulların etkisiyle oluşan, hörgüçkaya ve morenlerin deniz suları altında kalmasıyla oluşan kıyı tipine ki adalı kıyı tipine skayer adı verilir. Dağların denize dik uzandığı yerlerde enine kıyı tipi görülür. Buzul vadilerinin sular altında kalmasıyla fiyort tipi kıyılar oluşur. Çok girintili çıkıntılı saçak saçak görünüme sahip olan turizm açısından önemli kıyılardı demiştim bunun için. Dağların denize paralel uzandığı yerlerde boyuna kıyı tipi görülür. Dünyadaki örneğimiz neresiydi? Kuzey ve Güney Amerika'nın batı kıyılarıydı. Ant Dağları ile Kayalık Dağları'nın olduğu kıyılar. Türkiye'de de Karadeniz ve Akdeniz. Deniz kıyılarındaki akarsu vadilerinin sular altında kalması sonucu Ria kıyı tipi oluşur.
Peki doğru yanlış olarak değerlendirelim. Mercanlı kıyılara yüksek enlemlerde rastlanır. Yanlış. Enlem, alçak enlem, orta enlem ve yüksek enlem diye üç farklı şekilde değerlendirilir. Arkadaşlar buradaki alçak ve yüksek deniz seviyesine göre değil, ekvatora yakınlığa göre düşünülür. Alçak enlemler ekvatora yakın yerlerdir. Yüksek enlemler ise kutba yakın yerlerdir. Peki az önce gördüğümüz konuda ne dedik? Mercanlar tropikal kuşakta yani sıcak denizlerde yaşar. Bundan dolayı yüksek enlemlerde değil alçak enlemlerde rastlanır. Farklı kıyı, kıyı tiplerinin oluşmasında deniz seviyesinin değişmesi, yer kabuğundaki çökmeler, yeryüzü şekilleri, akarsular, buzullar, dalgalar, akıntılar ve gelgit etkilidir. Doğru bir cümle. Boyuna kıyı tipinin görüldüğü yerlerde koy, körfez, ada sayısı fazladır. Boyuna kıyı tipinin ülkemizdeki örneğini düşünelim. Karadeniz veya Akdeniz. Kıyıda koy, körfez, yarımada, ada sayısı fazla mı? Hayır. O nerede fazla? Ege'de. Onun için yanlış bir cümle. Gelgit sonucu oluşan akarsu ağızlarında limanlı kıyı tipleri oluşur. Hayır. Gelgit sonucu oluşan akarsu ağızlarında ne oluşuyordu? Haliçli kıyılar veya vat kıyılar oluşuyordu. Buzul aşındırma ve biriktirme şekillerinin deniz seviyesinde görüldüğü bir bölgede fiyort veya skayer kıyı tipleri oluşmaktadır. Doğru, fiyort ve skayer bunları ne oluşturuyordu? Buzullar. Örnek sorularımıza bakalım. Haritada numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde skayer kıyı, e, tipi kıyılara rastlanılmaktadır? Az önce gördük, skayer kıyı ne oluşturuyordu? Buzullar. Ha, kutba yakın yere gideceğiz. Kutba yakın yerde ne var? üç. Enine kıyı tipinin görüldüğü yerlerde dağlar kıyı çizgisine dik uzanır. Aşağıdakilerden hangisi enine kıyı tipinin görüldüğü yerlerin özellikleri arasında gösterilemez? Arkadaşlar, enine kıyı tipini gördüğünüz zaman aklınıza Ege kıyıları gelsin. Biz Ege'yi düşünelim, ona göre doğrudur veya yanlıştır diyelim. Kıyıda koylar falezlere göre daha fazla görülür. E doğru, Ege'de böyle. Kıta sahanlığı boyuna kıyı tipinin görüldüğü yerlere göre daha geniştir. E doğru. Ulaşım boyuna kıyı tipinin görüldüğü yerlere göre daha kolaydır. Dağlar denize dik uzandığı için aradan ulaşım yapılıyordu. Deniz üzerinden gelen havanın iç kesimlere doğru etki alanı boyuna kıyı tiplerine göre daha geniştir. Çünkü dağlar denize dik uzandığı için şöyle düşünelim. Şurada dağlar var. Şurası deniz. Hop içeriye doğru giriyor. Doğru. Kıyı ile iç kesimler arasında iklim özellikleri boyuna kıyılara göre daha fazla değişiklik göstermektedir. Hayır. Denizel etki iç kesime girdiği için iç kesimle kıyıda görülen iklim birbirine daha çok benziyor. Fakat boyuna kıyı tipinde şurası dağ, şurası deniz. Denizel etki iç kesime giremediği için kıyıda nemli bir iklim görülürken iç kesimde karasal bir iklim görülüyordu. Onun için cevabımız E şıkkı olacak.
Yukarıda verilen kıyı şekillerinden hangisinin oluşumunda buzullar etkili olmuştur? Hemen buzullar fiyort ve skayer oluşturuyordu. Arkadaşlar limanlı kıyı tipinde kıyıdaki alçak tepeler etkendi. Haliç'te ise gelgit etkendi. Onun için cevabımız bir iki olacak bu şekilde. Aşağıda verilen kıyı tiplerinin hangisinde gerçek kıyı uzunluğu ile kuş uçumu uzaklık arasındaki farkın diğerlerine göre daha az olduğu söylenebilir? Boyuna kıyı tipinde dağlar kıyıya paralel uzanıyordu. Karadeniz ve Akdeniz'i düşüneceğiz. Ha, buna bağlı olarak kıyının gerçek uzunluğu ile kuş uçumu uzunluğu arasındaki fark buralarda daha az oluyor. Ama diğerlerinde girinti çıkıntı daha fazla olduğu için oralarda bu fark daha fazla. Ve gelelim son sorumuza. Dağların kıyı çizgisine paralel bir şekilde uzandığı kıyılara boyuna kıyı tipi denilmektedir. Bu kıyıların genel özellikleri arasında hangisi gösterilemez? Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım güçtür. Evet, hemen hatırlayalım. Şurada dağlar var. Şurası deniz. Evet, kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım güç çünkü dağ geçeceksin. Kıyı çizgisi düz bir görünüme sahip. Evet, girinti çıkıntı az. Kıyıda koy, körfez, yarımada, ada sayısı az. Zaten B şıkkı C şıkkını götürüyor. Ee, deniz derin, deniz derin olduğu için kıyıda delta ovası oluşumu oldukça güçtür. Ha, deniz turizmine uygun alanlar fazladır. Hayır, deniz derin olduğu için deniz turizmine uygun alanlar daha azdır. Ülkemizde deniz turizminin daha çok geliştiği yer Akdeniz değil, Ege'dir. Evet, bu dersimizde bu kadar.